Arkadaşlar merhaba. Bugün Samsun 19 Mayıs ilçesi Murat Bey'in Salep bahçesindeyiz. Bu gördüğünüz parseller 2 yıl öncesinde hasat edilip fideleri Haziran'da geri dikilen parselimiz arkadaşlar. 2 yıl içerisinde gördüğünüz gibi çoklu yumru vererek dip dibe ne kadar fazla sayıda yumru verdiğini ve bu yumrulardan oluşan fidelerin çoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bura yastık boyunca tamamen bu şekilde. Arada ekim yastıkları var arkadaşlar. Ekim boşlukları var. Ara boşluklardan yürüme mesafesi yastıklar arasında. Arkadaşlar arılı türler, topbaş türleri gördüğünüz gibi Serapies, kum salebi, piramit salep, birçok türden var arkadaşlar. Yılan dili var. Bu gördüğünüz parsel 2 yıl öncesinde söküldükten sonra, hasat edildikten sonra tekrar geri fidelerin dikilmesi sonucunda çıkan fideler arkadaşlar. 2 yıl içerisinde tekrardan büyüme ve oluşum sürecini görüyorsunuz. Buradakiler de yılan dili arkadaşlar. Yılan dilleri de çok güzel gelişim göstermiş. Üzerine kuru otla malçlama yapmışlar arkadaşlar. Burada da diğer türlerimiz var. Aslan ağzı, piramit, arılı, topbaş, birçok türümüz, kum salebi, birçok türümüz var arkadaşlar. Üzerinde fideden dikimde yapılan yerlerde, parsellerde üzerinde kuru otlarla malçlama yapılmış. Bu bölgesel olarak çam pürü, kuru ağaç yaprağı, meyve yaprağı da kullanılabilir. Kuru saman, kuru ot. Yumrudan dikimde buna gerek yok. Fakat fideden dikimde üzeri malçlama yapılarak toprağın sıcaklığı korunabilir. Gördüğünüz gibi ekim yastıkları çok sayıda var. Eline sağlık Murat Bey'in. Çok güzel bir bahçesi var. Biz de kendi bahçemizi bu şekilde daha da büyüteceğiz inşallah. Yaz dönemine elimizdeki yumruların yanına bayağı bir miktar yumru daha alıp kendi bahçemizi büyüteceğiz. Murat Bey el salla. Samsun 19 Mayıs ilçesinden Murat Bey'in Salep bahçesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bahçeyi çok beğendim. Hep YouTube'da izliyordum. Fakat bugün geldik, tanıştık. Güzel, çok güzel bir bahçesi var.
Yani bazen salep üretim yapamıyoruz diyen arkadaşlara gördüğünüz gibi gayet güzel. Örnek bir bahçe arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.